dir bilmeyiz Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben çemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, daima hazır Ziyin. Türk askeri Ziyin. Mehmetçik Türk askeri Allah, Allah! Mehmetçik Allah Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Bu şehitler aşkına Bu sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olan mezarda yapmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için senin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzün alsanca Dalgalanacak bu bayrak yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm diyene ezan dinmez Bayrak inmez şehitler ölmez Vatan